Evet, herkese merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, SynFutures, Blast ve Modular Akademi işbirliğiyle bu videoyu izleyen Modular Akademi'nin referans bağlantısıyla e, SynFutures'da tek bir işlem yapan her kullanıcı on Blast Gold kazanmaya e, adım atmış olacak. Yani SynFutures'da işlem yapan herkes Akademinin, Modular Akademi'nin referans bağlantısıyla SynFutures'da işlem yapan herkes on Blast Gold e, kazanma hakkı elde edecek. E, bu son derece önemli. E, biliyorsunuz Blast şu an e, en yüksek üçüncü T V L'e sahip e, protokol, e, Layer iki ve Mayıs ayında da e, airdrop'u yapması e, bekleniyor. Governance token'ı piyasaya çıkacak. Bu anlamda da e, oldukça heyecan fırtınası devam ediyor Blast tarafında. Şimdi yapmanız gereken şeyleri adım adım anlatacağım. E, on Blast Gold önemli. Orada biraz isterseniz parantez açalım. E, şu an O T C piyasalarda Blast Gold'un tanesi on beş ile yirmi dolar arasında olması bekleniyor. Hatta yirmi beş dolar olduğunu düşünenler de var. Bunlar tabii biraz e, spekülatif ama aşağı yukarı e, Blast Gold'un çarpanını hesapladıkları zaman e, on beş ile yirmi dolar arasında olması bekleniyor. Yani bu işlemi yapan herkes e, yirmi e, olarak hesaplarsanız iyimser iki yüz dolarlık airdrop kazanmış olacak. Hem de SynFutures'da işlem yaptığınız için e, bir anlamda e, SynFutures'ın airdrop'una da e, hak kazanmış olacaksınız. E, artı Blast'a bir anlamda adım atmış olacaksınız. Yani bir taşla e, birden fazla kuş vuruyoruz. E, adım adım şimdi anlatacağım. E, biliyorsunuz Blast önemli. Yapacağınız ilk iş şuraya e, Blast'ın sayfasına geldiğinizde bunların linklerini aşağıda paylaşacağım videonun altında. Yapmanız gereken e, Modular Akademi'nin bir invite kodu var. Bu invite koduyla, koduyla bağlanmanız gerekiyor. E, şuraya yazdım bakın A J E W bir ve e, invite kodu tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran geliyor. Twitter'ınızı, şey Twitter'ı takip ediyorsunuz Blast'ı. Discord'a katılıyorsunuz ve şuradan da Connect Wallet diyerek E, cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra yapmanız gereken ne? E, e, Ethereum ağından Blast'a Ethereum ya da işte U S D B e, köprülemeniz gerekiyor. Bunun için iki yol var. Bir tanesi kendi Blast'ın native köprüsünü kullanmak. E, tabii ki de bu köprüyü kullanmanızı tavsiye ederim. E, yaklaşık on dolar civarı bir köprü e, ücreti ödemiş oluyorsunuz. E, bir anlamda hem de Blast'ın ileride e, dağıtacağı ödül airdroplardan e, almaya da hak kazanacaksınız. Bu on Blast Gold'dan hariç e, adım adım aslında e, yanına tik koymuş oluyorsunuz. E, Blast e, hesabı olanlar e, SynFutures'da da yine, çünkü SynFutures'da da bir referans bağlantısıyla giriş yapıyorsunuz ve SynFutures'da e, akademinin referans bağlantısını kullanan her kullanıcı tek bir işlem yaparak on Blast Gold almaya hak kazanacak. on bir Nisan tarihi önemli. on bir Nisan saat zannediyorum on birde bir e, SynFutures ekibi tarafından screenshot alınacak. E, Modular Akademi'nin referans bağlantısıyla işlem yapan kullanıcılar, kullanıcıların hesabına on Blast Gold gönderilecek. Bence bu fırsatı değerlendirin. Eğer Blast ağında işlem yapmak istiyorsanız, e, bu airdrop'u değerlendirmek istiyorsanız. Buradan Connect Wallet dediğiniz zaman zaten karşınıza e, bridge ekranı da gelecek. Ben burayı atlıyorum çünkü e, halihazırda bir size göstereceğim aktif bir Blast e, hesabı var akademinin. Bakın burada gördüğünüz ekranda e, deposit diyerek e, bağladığınız o cüzdana e, bir anlamda Ethereum'dan, Ethereum ağından Blast ağına, L iki ağına e, köprülemiş olacaksınız. E, bu adımları buradan e, sürdürebilirsiniz. Şuradan e, cüzdanınıza Blast ağının bilgilerini ekleyebilirsiniz. Bu anlamda Blast Point kazanmaya başlayacaksınız. E, dileyenler bakın şurada e, Owl adresinden, yani Owl Finance'tan e, daha ucuz da gönderebilir. E, isterseniz deneyelim bakalım. Minik bir miktar e, buradan da Ethereum ağından Blast ağına göndereceğim. Deneyelim bakalım. İlk defa kullanıyorum şimdi. Bakın bir nokta kırk olduğunu yazıyor.
Şu an işlem gerçekleşiyor. Tabii bu işlem gerçekleşirken şunu da söyleyeyim. Native e, Blast'ın köprüsünü kullanırken e, MetaMask'ta e, bir hata var. Yani e, epey yüksek bir fee ücreti gösteriyor ama cüzdanınızda yeterli miktarda Ethereum varsa e, on dolar gösteriyor. on dolarlık bir fee ücreti kesiyor. Yani orada gösterdiği e, rakam değil, on dolarlık bir fee ücreti kesiyor. Rabby'de bu e, sorun gözükmüyor. MetaMask'ta böyle bir sorun var. E, onu da hatırlatmış olayım. Evet, işlem gerçekleşti. Back dedim. E, bakın artık Blast ağında bir miktar Ethereum'um var. Peki bizim ihtiyacımız olan ne? SynFutures'da işlem yapmak için elimizde bir U S D B e, olmalı. U S D B'yi Ethereum'la U S D B almak için de Ambient'ı kullanıyorum. Bakın, MetaMask'ı bağlayalım. Bağlandım gördüğünüz gibi hemen. Ee, burada yapmamız gereken şu Ethereum'umuzu e, bir miktar e, U S D B ile değiştirmek. S-, e, şurayı sıfır sıfır altı yapalım. Yani yirmi iki dolarını swaplayalım. Bakın, fee ücreti bile kesmiyor. Çok küçük bir miktar swaplamış olduk. Evet, şimdi gelelim SynFutures tarafına. Ee, yavaş yavaş bakın on Blast Gold'a doğru ilerliyoruz. Ee, önce Blast ağında herhangi bir işlem yapmamış, oraya Ethereum ya da asset köprülememiş olanlar için Blast ağına nasıl e, adım atmanız gerektiğini anlattım. Ee, tabii ki de bir invite kodu kullanmanız gerekiyor Blast'ta. Akademinin invite kodunu girerek Blast'a adımınızı atıyorsunuz. Ee, artık Blast ağında bir miktar asetiniz var. İşte SynFutures'da şimdi, e, yeni bir, e, işlem yapacağız. Akademinin referans bağlantısıyla şu an açtığınız sayfaya geldiğinizde aşağıdaki linkten tıklıyorsunuz. E, SynFutures'a geldiğinizde e, tabii burada yine sizin giriş, e, adımları var. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. E, Twitter adresini takip ediyorsunuz ve Discord'a katılıyorsunuz. Bunları gerçekleştirdikten sonra, e, artık, e, işlem yapmaya başlayabileceksiniz.
Evet, o girişte cüzdanınızı bağladınız, Twitter adresini takip ettiniz. Discord'a katıldıktan sonra portfolyo kısmına geldiğinizde bakın şurası sizin cüzdanınızdaki e, asset. Şurası ise artık SynFutures'a göndereceğiniz yer. Yani SynFutures'a deposit yapıyorsunuz. E, şu an içeride bin doksan altı dolar var. E, bu videoyu çekmek için gönderdiğim bir e, miktar. E, biraz önce de Owl e, üzerinden de bir miktar yine göstermek için e, biliyorsunuz Ethereum gönderdim. Sonra Ambient üzerinden de e, bir U S D B swap'ı yapmıştım. Bakın göstermek için yirmi bir nokta altmış bir biliyorsunuz swapladığım miktardı. Gelin bunu SynFutures'a yollayalım. yirmi bir nokta altmış bir doları. Maksimum, sonraki, onayla, approve veriyor. Evet, gerçekleşti. Confirm. Onayladım. Gördüğünüz gibi bir miktar U S D B, e, asetimin üstüne o yirmi bir doları da eklemiş oldum. E, bu fark nedir? Tabii içeride bir miktarda Ethereum bırakmanızda fayda var. Yapacağımız şey, bakın şu an, e, Trades sayfasına geldim. SynFutures'ın şöyle bir özelliği var. Diğer rakiplerinden ayrışan bir protokol mimarisine sahip. Burada, e, tamamen merkeziyetsiz bir, e, pair başlatabiliyorsunuz. Yani likiditeyi sağlayarak bir pair başlatma şansınız var. Herhangi bir, e, asetin, e, futures işlemini başlatabiliyorsunuz. Bu anlamda benzersiz bir protokol mimarisi var. Son derece de önemli yatırımcıları, venture capital'ları olduğunu söyleyelim. Hemen bir işlem yapalım. Zaten bu arayüze, e, aşinasınız. Bakın bin dolarlık, e, şöyle yapacağım. beş kaldıraç diyelim buna. beş. Bakın buraya yazdığınız bir yandan da sizin nominal işlem tutarınız. Yani beş kaldıraç nominal bin ise bu iki yüz dolarlık bir işlem açmış oluyorsunuz. Hemen açalım. Market emri veriyorum. Bakın şu an işlem açıldı. Gördüğünüz gibi. Ee, işte bu işlemi yapmış olmanız bile yeterli. Ee, on Blast Gold kazanmak için bu işlemi yapmanız yeterli. Hemen kapatalım. Close diyelim. Onu da göstereyim size. Bakın şuradan close dediğimiz zaman da Pozisyonumuz kapanacak. Evet, pozisyonumuz kapandı. Bir ikincisi, burada likidite ekliyorsunuz. Zaten iki e, tarafı var SynFutures'un. Bir likidite sağlayanlar, bir de trade yapanlar. Burada likidite sağlayarak hem e, bu arada burada işlem yap, yaptığınız için, buraya fon aktardığınız için hem de e, SynFutures'un e, o puanlarını da toplamış oluyorsunuz. Hem Blast e, puanı, hem Blast Gold, hem de SynFutures'un kendi airdrop puanlarını kazanmış oluyorsunuz. Bakın şurada da gösteriyor zaten. üç e, adımlı bir airdrop paketi bu. E, hemen bir likidite ekleyelim. Şöyle iki yüz diyelim. Şuna ne diyelim? Bakın şurada sizin e, minimum eklemeniz gereken miktarı da gösteriyor. Şöyle yapalım. yüzde on beş. Bakın kırk bir bin dolar ve yüz yirmi altı bin dolara giderse Bitcoin, e, sizin bu likiditeniz aktifken e, likit oluyorsunuz. O yüzden burayı yani çok profesyonel olmayanlar kullanmasınlar. Sadece gösteriyorum şimdi. E, bir anlamda açıp kapatıp e, o e, e, SynFutures üzerinde işlem yapmış olmak isteyenler için gösteriyorum. Bakın confirm diyelim. Onayla diyelim. Bakın şu an artık onaylandı. kırk bir bin yüz yirmi dokuz ile yüz yirmi altı bin dolar arasında e, yaklaşık iki yüz dolarlık bir e, likidite sağladım. Ve bu likidite sağlamış olmanın e, karşılığında da fee kazanıyorum. Yani burada bir miktar artık e, saat gibi fee, e, size fee gönderilmiş oluyor. E, bu da aslında işte e, SynFutures'un benzersiz olmasını sağlayan tarafı. E, bakın şuradan likiditeyi, eklediğiniz likiditeleri kontrol edebiliyorsunuz. Buradan da açık bir pozisyonumuz olsaydı onu görmüş olacaktık. Çok uzatmayalım. E, SynFutures herkese Modüler Akademi'nin e, referans bağlantısıyla e, bağlanan ve tek bir işlem yapan herkese e, on Blast Gold e, gönderecek. E, bu anlamda bu fırsatı değerlendirin bence. E, videoda da gayet e, açıklayıcı olduğunu düşünüyorum videonun. Çok daha uzatmayalım. E, izlerken zorlanmayın. E, bu anlamda Modular Akademi'yi takip edin. Önümüzdeki günlerde başka sürprizlerimiz olacak. E, Blast'ı ve SynFutures'u merak edenler için önemli bir rehber olduğunu düşünüyorum. E, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.